Şimdi sweet chili sos için 4 adet biberimi aldım. Yaklaşık 1 su bardağından birazcık az olan suyumun içine attım. İkisinin kaynamasını bekliyorum. Bir 5 dakika kadar kaynayacaklar. Biberimi az az, çok basmadan çektireceğim. Parça parça kalmasını istiyorum. Biberimin rengi çok <coughs> sosumun rengi çok koyu oldu. Bu yüzden birazcık sulandırabilirim belki ya da bu şekilde de servis edebilirim. İlerleyen zamanda bir bakacağım. Şimdi su bardağının 1/3'ü kadar olacak şekilde sirkemi ekliyorum. Yine 1/3 kap <clears throat> şekerimi ekliyorum. Birazcık tatlı biber çekirdeği ekledim. Tekrardan karıştırdım. Şimdi de bir tatlı kaşığı karbonatla bir tatlı kaşığı kadar suyu karıştırıp ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Altını kapatıyorum. Soğuyana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Sosumuz bu şekilde. Birazcık daha soğuyunca tabii kıvamı daha güzel olacak. Şimdi soğumaya bırakıyorum.